Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere aşırı pratik ve çok lezzetli bir makarna tarifi vereceğim arkadaşlar. Bütün malzemelerimizi çiğden koyacağız. Önce tavamı alıyorum. Bir orta boy soğanım vardı. Onu küp küp doğradım. 2 tane orta boy domatesim vardı. Onları küp küp doğradım. Bu tarifi mutlaka deneyin, çok seveceksiniz. Aşırı pratik aynı zamanda. 5 dakika içinde hazırlayabilirsiniz. Biraz maydanoz koydum ben. İsteğinize göre koyabilirsiniz. Fesleğen de olabilir. Fesleğen de çok lezzetli olur bu arada. Evde olsaydı ondan da koyardım. Daha sonra ben mantarlarımı doğrayıp ilave ediyorum. Mantar makarnaya çok yakışıyor bence. Sarımsak tabii ki. Sarımsağı çok severim makarnada. Onun lezzeti apayrı gerçekten. Daha sonra da makarnalarımı ilave ediyorum. Herhangi bir haşlama işlemimiz yok. Direkt bu şekilde tavanın ortasına koyuyorum makarnaları. Yarım litre kadar sıcak suyu üzerine ilave edeceğim arkadaşlar. Ben baharatları isteğime göre koyuyorum. Siz de dilediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Ben içerisine bir tatlı kaşığı tuz koydum ve tam geldi. Makarnam da bir paket bu arada. Yarım çay kaşığı kadar karabiber, toz biber ve nane ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı da domates salçam var. Onları karıştırıyorum ve ilave ediyorum. Tabii ki de salçayı unutmadım. Güzelce karıştırıyorum ve bölerek koyacağım etrafına. İşten geldiğinizde ya da yorgun olduğunuzda ya da vaktiniz olmadığında yapabileceğiniz en mükemmel şey makarna ve bu ekstra ekstra kolay ve çok lezzetli. Ben malzemeleri değiştirerek sık sık yapıyorum bunu.
Sıcak suyumu ilave ediyorum. Yarım litre kadar, yarım litreden bir tık fazla olabilir. Kapağını da kapatacağım. 20 dakika boyunca kapağını hiç açmayın. 20 dakika sonunda makarnanızı güzelce bir karıştırın. Tekrar kapatın. 5 dakika daha pişsin. Ondan sonra hazır. O kadar güzel oluyor ki gerçekten bunu denemeniz lazım. Ben üzerine kaşar peyniri rendeledim arkadaşlar. Ekstra lezzet katıyor tabii ki. Kaşar peyniri koymadan da çok lezzetli bu arada. Sizin canınız nasıl isterse. Güzelce karıştıracağım. Gerçekten şu an izleyip seslendiriyorum ve inanılmaz canım çekti. Tekrardan mı yapsam acaba? Of of of. Gerçekten sanırım tekrar yapacağım ben bunu. Bu kadar basit ve bu kadar lezzetli bir şey olabilir mi ya? Gerçekten makarnadan daha kolay, daha lezzetli bir yemek var mı arkadaşlar? Kesinlikle bu tarifi deneyin. Kanalıma abone değilseniz abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.